İşte Faydo Dido'nun sürprizi. 20 çifte muhteşem tatil. İlk 5000 kişiye plaj avlusu. İkinci 5000 kişiye tişört. Herhangi 3 7up kapağını posta kutusu 60 Beyoğlu İstanbul'a gönderin, kazanın. Çok zarf, çok şans. 7up, değişik olmanın tadı.
Bazı lekeler uğurludur ama zor çıkar.
Omo şimdi lekelere karşı daha da güçlü.
Olur böyle lekeler, üstün Omo halleder.
Eşiniz size hiç masaj yaptı mı? Yarın yapacak.
Meydan alacak.
Bonasera, İtalyan usulü bir seramik. Cotto, İtalyan zevki, Ege seramik kalitesi.
Ege Seramik, dünya döşüyor.
Meydanla bedava.
Eşlerin mutluluk masajı.
Yarın ilk fasikül bedava. Cilt kapağı bedava. Gazeteniz Meydan yine 2000 lira.
Bedava.